Evet, şimdi şu ağaçlarımıza bir el atalım hemen. Gördüğünüz gibi bundan aynı üstüne bir kopya daha alıyorum bakın. Şunun, şuradaki ağacın. Ve şimdi hemen hiç şey yapmadan Saturation'a geliyorum. Colorize seçeneğini seçerek bakın rengi değişti üsttekinin. Şimdi onun biraz rengiyle oynayacağım. Bakalım nasıl bir renk elde edeceğiz önce. Şöyle biraz sarartalım onu. <clears throat> Silgimi alıyorum. Böyle hafiften bir renk veriyorum. Şimdi hemen şuradakine de aynı işlemi yapayım. Ondan da bir tane aynı üzerine alıyorum. Aynı işlemi ona da yapıyorum. Evet. Şimdi bakın SketchUp içinde gördüğünüz gibi şu Windows'tan Styles'ı açarak şey de yapabilirsiniz. Yani bundan herhangi bir sketch görüntüyü File menüsünden Export ve üç D grafik olarak e, masa üstüne atarak, yani export ederek de e, farklı şeyler yapabilirsiniz. Mesela ben hemen buraya e, daha önce export ettiğim bir görüntüyü çağırayım. Open diyorum. Bakın burada. Açıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi şu yanda çok büyük genişlikler var. Bunu hemen şuradan şu şekilde seçerek Rectangle'la imaja gelip crop diyorum. Ve bunu şu şekilde çekiyorum ve buradan sahnemin üzerine atıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle birleştiriyorum burada. Hemen buradan opasitesini biraz düşüreyim. Pardon, şunu da yukarı alıyorum. Şimdi bunu yine editle transform scale diyerek yerleştireceğim. Bakıyorum. Evet. Şu an görüntüme oturdu. Şimdi bunu şu yandaki beyazlarını sileyim hemen. Pardon. Şuradan opacity değerini silginin açarak şurayı, şurayı ve şuraları da alıyorum. Ağaçların olduğu yerleri. Ve bu, e, buna yine buradan e, layer üstü üzerindeyken overlay vererek bakın şöyle bir görüntü elde ediyorum. Bunu biraz daha şey yapıyorum. Yani bu, bu tamamen size kalmış. Yani böyle de bir şey ya ben alayım derseniz tamamen size kalmış bir şey. Onu istiyorsanız şöyle iyicene kısalım. <clears throat> Şimdi tüm bu işlerimizin bittiğine e, karar verdiğimizde arkadaşlar geliyorum buraya. Sağ taraftan Flatten Image diyorum. Şimdi tabii ki e, Photoshop içerisinde de yani yapacağınız her şey size kalmış. Yani pek çok seçeneğimiz var. Yani e, ne bileyim, mesela havaya havada uçuşan mesela kuşlar falan da koyabilirsiniz. Onlar da tamamen size kalmış. Yani çok fazla seçenek var ama çalışmamız aşağı yukarı bu şekilde arkadaşlar. Şuradan hemen yeni bir layer alarak onları koyayım. Belki küçültmek isterim. Evet, edit diyorum. Onları biraz küçültüyorum. Şu şekilde. Pardon, onu da ayrı bir layer'ı da açayım.
Gibi. Bakıyorum başka nelerim var. Başka ne yapabilirim? Yani yeni bir layer açayım. Bakın şey de yapabilirim. Hemen nerede burada şeyim? Bir saniye. Geri alayım. Muntazam koymaya çalışayım. Şunu şöyle biraz daha büyüterek. Sonra biraz daha küçültüyorum. Biraz daha küçültüyorum. Çok olmuş. Pardon. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani tamamen sizin şeylerinize kalmış, yani fikirlerinize kalmış şeyler artık bunlar. Sonra şuradan fırçamızı düzeltelim. Yeniden normal bir fırçayı alalım. Aynı şekilde overlay vererek orada öyle bir atmosfer yaratıyorum. Yeniden flatten image diyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde bir çalışma. Ee, hangi plugin'i kullandığımızı anlattım. Ee, siz e, daha detaylı çalışmak isterseniz, yani Photoshop sırasında, çünkü bu tamamen sizlere kalmış bir şey. Ama aşağı yukarı kullandığımız teknik bu. Ee, Bu metodu izlerseniz hızlı bir şekilde e, fotoğraf üzerinden modelleme yapıp e, Photoshop'layıp sunum yapabileceğinizi e, düşünüyorum. Benim de kullandığım teknik üç aşağı beş yukarı bu. E, hepinize desteğinizden dolayı teşekkür ediyorum. E, umarım faydalı bir ders olmuştur. E, ben e, faydalı olacağına inanıyorum. Ve tekrar ilginize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki derste görüşmek üzere.